Bir sayı kendisinin dört katının yedi eksiğiyle toplanırsa sonuç yüz elli üçtür. Bu sayı nedir? İlk yapacağımız sayıyı bilmiyoruz. Biz buna kutu diyebiliriz bu sayıya. Kendisinin kaç katı? dört katı. dört katı. Bakın dört tane kutu çiziyorum. Kendisinin kaç katıymış? dört katı. dört katından yedi, yedi eksiği demiş. Ya yedi çıkarılırsa yedi çıkarılırsa sayımız kaçmış? yüz elli üç. yüz elli üç. Önce soruyu anlıyoruz. Altını çiziyoruz. Sayımız kutu. dört katı deyince dört kutu. yedi eksi deyince yediyi çıkardık. Bu sayı kaçmış? yüz elli üç. Şöyle düşüneceğiz. Hangi sayıdan yedi çıkarılmışsa yüz elli üçtür. Hangi sayıdan yedi çıkarılmışsa yüz elli üçtür. Yani burada ters işlem yapıyorsunuz. yüz elli üçe yediyi eklerseniz yüz elli üç yedi eklediğimizde yedi üç daha on, elde var bir, altı, biri de indiriyorum yüz altmış. Demek ki yüz altmıştan yedi çıkardığımız zaman bu sayı yüz elliden bakın yüz elli yüz elli üçe yedi eklediğimiz zaman e, ne ediyor? Bize bu sayıyı veriyor. Şu şekilde bize sorulan şurası hangi sayıdan yedi çıkarılmışsa yüz elli üçtür. yüz altmıştan yedi çıkarılmışsa yüz elli üç eder. E, demek ki burası neymiş? yüz altmışmış. Bakın yüz altmış. yüz altmıştan yedi çıkardığımız zaman yüz elli üç kaldığını görürsünüz. yüz altmıştan yedi çıkarırsa yüz elli üç kalır. E biz bu kutuları bulalım. Buradan kutulara ulaşabiliriz. yüz altmışı dörde bölelim dediğinizi duyuyorum. Bölüyorum yüz altmışı dörde. birde dört yok. on altıda dört. dört defa var. dört kere dört on altı. Çıkarıyorum. sıfır, sıfır. Bu sıfırı da getirip buraya ekliyorum. kırk. Demek ki her bir kutumuz kaçmış? kırkmış. İsterseniz sağlamasını da yapalım. Bize sorulan nedir? Büyük sayı. Şöyle sağlamasını yapalım. kırk ya yüz altmışı kırkı kaçta çarpıyorum? bir, iki, üç, dört. Her biri kırk. kırk çarpı dört O da eşittir. dört kere sıfır sıfır, dört kere dört on altı. on altı. E bakın yüz altmış olduğunu görüyorsunuz. yüz altmıştan da yediyi çıkardığım zaman yüz elli üç olduğunu göreceksin. yüz altmıştan yüz altmıştan yediyi çıkardığım zaman ne kalır? yüz elli üç. Bize sayıyı soruyor. E, bu sayı nedir diyor bize. E, o zaman bu sayımız nedir? E, kırk. Bakın kutu demiştik biz sayıya. Kutu demişsek demek ki bu sayımız kaçmış? kırk. Değişik bir kalemle gösterelim. kırk kaç katı? dört katı. bir, iki, üç, dört. dört katı kaç? yüz altmış. yedi çıkardığım zaman yüz elli üç kalır. yirmi sekiz kuzu bir miktar kaz vardır. Bunların ayak sayıları toplamı iki yüzdür. Kazların sayısı nedir? Yine soruyu anlamaya çalışıyoruz. Ee, buradan ya parça parça çözülüyor sorular. Altını çizeceğiz. Anlamaya çalışacağız. Yine e, görsel oluşturup anlamaya çalışacağız. Şu şekilde yirmi sekiz kuzu. Kuzu sayısı kaç? Şöyle yazıyoruz. yirmi sekiz. Bir miktar kaz vardır. Kazı da şöyle alalım. Bunların ayak sayıları toplamı iki yüzdür. Şimdi kuzunun kaç ayağı var? dört ayağı dediğinizi duyuyorum. yirmi sekiz çarpı dört. yirmi sekiz çarpı dörtten çarpı dörtten kuzunun ayaklarını bulabiliriz. yirmi sekizi dört ile çarpalım. yirmi sekiz çarpı dört. sekiz kere dört otuz iki. Elde var üç. dört kere iki sekiz. Elde var üç. on bir. Demek ki kuzunun kaç ayağı var? yüz on iki. yirmi sekiz kuzunun yüz on iki ayağı var. E, toplam kaç ayak vardı? iki yüz ayak vardı. E, o zaman ne yapalım? iki yüzden yüz on ikiyi çıkarırsak kazların ayağı kalır. iki yüzden bakın iki yüz ayak var toplamda. Kaç ayağı çıkaracağım? yüz on iki ayağı, kuzuların ayaklarını çıkardım. Sıfırdan iki çıkmaz. Şuradan bir onluk alıyoruz. Ondan iki sekiz kalır. Buradan onluk aldığım için dokuz kaldı burada. dokuzdan bir sekiz. Yine onluk almıştık buradan. E, sıfırdan sıfır. Şu birden bir sıfır. Demek ki kaç ayak varmış? seksen sekiz. Bunlar da neyin ayaklarıdır? Kalan kazların ayaklarıdır. Şurası tüm ayaklar. Tüm ayaklar. Şurası kuzuların ayakları. Şöyle bir kalem alayım, değiştireyim kalemi. Kuzuların ayakları.
Geriye kalan kim oluyor? Geriye kalan da kazların ayağı. Kazların ayağı. Kazların kaç ayağı var? Sanırım biliyoruz. İki ayak. Böyle paytak paytak yürüyüşleri var bilirsiniz. Ee, biz aslında içeride, yani şehirde biraz apartmanların içinde kapandık. Ee, normalde biraz koşmamız, koşmamız, enerjimizi atmamız, e, yani geniş alanlarda oynamamız gerekiyor. E, yine bunlarla iç içe olmamız gerekiyor. E, bu şekilde düşünelim. Şöyle kazlarla e, bütünleşiyoruz. E, nasıl diyelim? seksen sekiz ayak var. O zaman seksen sekizi kaça böleceğim? Her kazın iki ayağı var. seksen sekiz bölü iki kaç defa var? dört defa. dört kere iki sekiz. İndiriyorum. sıfır. Yine sekizde şu sekizi aşağı indiriyorum. sekizde iki kaç defa var? sekizde iki yukarı alıyorum biraz. Yine dört defa. dört kere iki sekiz. Çıkardığımız zaman sıfıra sıfır. Yani şu şekilde. Demek ki kazların kaç ayağı varmış? Kazların kırk dört ayağı varmış. Bize de sorulan e, kazların sayısı. E, şu şekilde, yani kırk dört tane kaz var. Her birinin iki ayağı varsa seksen sekizi ikiye böldüğümüz zaman kırk dört tane ne olur? Kaz olur. seksen sekizi ikiye böldüğümüzde kaç kaz olur? kırk dört tane kaz olur. kırk dört kaz. Tersini düşünecek olursak her kazın iki ayağı var. iki kere kırk dört seksen sekiz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İki sayıdan biri diğerinden elli fazladır. Bu yine parça parça çözüyoruz. Anlamaya çalışıyoruz. Altını çiziyoruz. İki sayıdan biri diğerinden kaç fazlaymış? elli fazla. E, sayılar şöyle bir küçük olsun, bir büyük olsun. Küçük sayı şu olsun. Büyük sayıda yine kutu. Biri diğerinden kaç fazlaymış? elli fazla. O zaman şuna ne ekleyeceğiz? elli elli ekleyeceğiz. Bu şekilde ifade ediyoruz. İki sayının toplamı üç yüz altmış ise iki sayının toplamı kaçmış? üç yüz altmış. O da eşittir üç yüz altmış. Yine aynı işlem var. İki tane kutumuz var. İki kutu. Artı ellimiz var. Eşittir kaça? üç yüz altmışa.
Şimdi şu, bu durumda bakın bu elli öbür tarafa ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Yine ters işlem yapıyoruz. Yani üç yüz altmıştan üç yüz altmıştan elliyi çıkardığımız zaman ne kalır? sıfır, bir, üçü aşağı indiriyorum. üç yüz on. Demek ki şurası iki kutu, iki kutu neye eşitmiş? üç yüz ona eşittir. üç yüz ona eşittir. Burada ters işlem yapıyoruz. Yani neden neye elli eklerseniz üç yüz altmış eder? Neye elli eklerseniz üç yüz altmış eder? Onu düşünüyoruz. Neye elli eklersek üç yüz altmış eder. E, o zaman çıkarıyorum üç yüz on. Yani üç yüz ona elli eklediğimiz zaman üç yüz altmış ettiğini görüyorsun. E, iki tanesi üç yüz on ise bir tanesi ne olur? ikiye bölüyoruz değil mi? üç yüz on bölü iki. üç yüz onu ikiye bölüyorum. Şu şekilde üç yüz on bölü iki. ikiye bölsem üçte iki bir defa. bir kere iki, iki çıkarıyorum. biri aşağı indirdim. on birde iki beş defa. beş kere iki on. birden sıfır bir, sıfırdan sıfır, birden bir sıfır. Yine şu sıfırı aşağı indiriyorum. birde iki yok. sıfır aşağı indirdik. onda iki kaç defa var? beş defa var. Bakın yüz elli beş çıktığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. yüz elli beş, sıfır, sıfır, şurası eksi. Yani her bir kutumuz kaçmış? yüz elli beş. Şu anda kutuyu kaç bulduk? yüz elli beş bulduk. Şurası yüz elli beş. Şu kutu da yüz elli beş. Bize sorulan nedir? Büyük sayı. Bize sorulan büyük sayı. Bakın yine altını çiziyorum. E, büyük sayı nedir? Kutu artı elli demiştik büyük sayıya. Kutuyu elli ile toplarsak yani yüz elli beş artı elli, yüz elli beş artı elli beş, on, beş, beş daha on elde var bir, sıfır yazdık. biri bir eklersek iki. Sonucumuz iki yüz beş. Büyük sayımız kaçmış? iki yüz beş. Burada isterseniz ters işlem olarak düşünebilirsiniz. Yani hangi sayıdan elliyi çıkarırsak üç yüz altmış kalır. Bakın ters işlem yapıyorsunuz. Yani üç yüz altmıştan elliyi çıkarırsanız üç yüz on. Yani üç yüz ona elli eklediğiniz zaman nedir? üç yüz altmıştır. Hangi sayıya elli eklersek üç yüz altmış eder? Bunu bulabilmek için ne yapacağız? İşte e, çıkaracağız. Veya şöyle artıdır diyorsunuz. Bu artı bu tarafa eksi olarak geçer. Yani şundan elli çıkarırsınız. İşte bu tarafından. Bundan da elli çıkarırsınız. Ne kalır? üç yüz on kalır.
iki kutumuz üç yüz on sa bir tanesi ne olur? ikiye bölüyoruz. Bir kutumuz yüz elli beş. Büyük sayıyı soruyor. yüz elli beş artı yirmiden iki yüz beş. Manav iki kilogramını on liradan sattığı muzun dört kilogramını sekiz liradan almaktadır. yüz seksen lira kar ettiğine göre kaç kilogram muz satmıştır? iki kilosunu on liraya alıyoruz. iki kilo yaz. Hiç üşenmeden yaz. iki kilo iki kilogram on lira. Şöyle muz demiştik biz buna. Şöyle muz. iki kilosu on liraysa bir kilosu ne olur? on bölü ikiden kaç olur? on bölü ikiden kaç defa var? beş defa. beş kere iki on. sıfır sıfır. Bakın iki kilosu on liraysa yani zihnimizden de hesaplayabiliriz. bir kilosu yarısı olur. Yarısı da nedir? beş liradır. Demek ki muzu kaç liradan alıyor? iki kilogramını on liradan satıyorsa, iki kilosunu on liradan satıyorsa bir kilosunu kaç liraya satar? bir kilosunu beş liraya satar. bir kilogram bir kilogram beş lira. beş liraya ne yapılır? Satılır. Aynı şekilde öbür parçasına bakıyoruz. Ya tekrar tekrar söylüyorum. Sorular parça parça çözülür. Önce anlamaya çalışıyoruz. Ee, yine görsel görsel oluşturuyoruz. Yazıyoruz. dört kilogramını sekiz liradan almaktadır. Bakın şimdi alış. dört kilogramını sekiz liradan almaktadır. dört kilosunu sekiz liraya alıyorsa bakın dört kilogram, şuna da alış diyoruz. Şurada satış vardı. Şurada alış. Neyin alışına bakacağız yine? Muzun alışına değil mi? Muz. dört kilogram sekiz lira. dört kilogram sekiz liraysa bir kilogram ne olur? Hemen bir kilograma geçiyorum. bir kilogram sekiz bölü dört olur değil mi? sekizi dörde bölersiniz. dört kilosu sekiz liraysa bir kilogram ne olur? sekizi dörde bölün. sekiz bölü dört şu şekilde bölelim bu sefer de. sekizi dörde bölersek kaç defa var? iki defa var. Demek ki iki lira. iki lira. Kilosunu kaç liradan alıyor? iki liradan alıyor. Kaç liraya satıyor? beş liraya satıyor. Yani alışla satış arasında kaç lira var? üç lira oluyor. Yani bir üç lira kazanıyor değil mi? Satış eksi alış şöyle. Satış beş lira.
Alış iki lira. Ne kadar kazanıyormuş? üç lira kazanıyor. bir kilogramda bir kilogramda kaç lira? üç lira kazanır. üç lira kazanır. Bu bir kilogramda. Peki bize ne diyor? yüz seksen lira kar ediyormuş. Kaç kilogram muz satmıştır? yüz seksen lira kar ettiğine göre demek ki her birinde üç lira kazanıyordu. yüz seksen lirada kar ettiğine göre yüz sekseni üçe bölüyorum. yüz seksen bölü üç şu şekilde. Kaç defa var? yüz seksende üç. birde üç yok. on sekizde üç altı defa. altı kere üç on sekiz. Çıkarıyorum. sıfır, sıfır. Şuradaki sıfırı da indirdim. Buraya ekledim. Demek ki altmış. altmış kilogram muz satmıştır. Kaç kilogram? altmış kilogram. altmış kilogram muz satmıştır. Tekrar toparlayacak olursak iki kilogramını on liradan alıyorsa bir kilogramını kaç liraya alıyor? on bölü ikiden beş. Direkt zihinden bulabilirsiniz. Yine e, şurada satış demiştik. iki kilogramını on liraya satıyorsa bir kilogramını kaç liraya satar? beş liraya satar. Kaç liraya almış? dört kilosunu sekiz liraya almış. O zaman bir kilosunu kaç liraya alır? sekiz bölü dörtten iki lira. E, burada bir kiloda kaç lira kar ediyor? beşten ikiyi çıkarın, beş liraya satmış, iki liraya almış, üç lira kar ediyor. üç lira kazanıyor. E, yüz seksen lira kazanmışsa yüz seksen üçe böldüğümüz zaman kaç kilogram muz sattığını görmüş oluyoruz. Güzel bir soruyla bitiriyoruz. E, okumayı sevmeyen yoktur diye <laughs> düşünüyorum. Yani oradaki o kahramanlarla özdeşleşmek, onları tanımak, e, zihnimizde büyütmek, e, yani hayal gibi, rüya gibi böyle algılamak. E, Pamuk Prenses, bakın Sinem Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler kitabını okumaktadır. Kitap yüz sayfadır, yüz sayfadır. İlk verilen bilgi şu. Sinem Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler kitabını okumaktadır. Kitap yüz sayfadır. İlk, e, ya şuradan çıkaracağımız kitabın yüz sayfa oldu. Elimizde olan ilk veri kaç? Kitabımız yüz sayfa. Kitap kaç sayfaymış? yüz sayfa. Her gün bir önceki günden dört sayfa fazla okumaktadır. E, Sinem kitabı dört günde bitiriyor. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün diyebiliriz. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Şimdi ne kadar okuduğunu şöyle diyelim.
Her gün bir önceki günden, yani gün ne kadar okuduğunu bilmiyoruz. Zaten bize sorulan üçüncü gün kaç sayfa okuduğudur. Bunu bulabilmek için, ya bilmediğimiz için birinci gün ne diyeceğiz? Kutu diyeceğiz değil mi? Birinci güne kutu diyorduk. Artık kutu yöntemini öğrendik. İkinci güne kaç fazla okumuş? Bakın her gün bir önceki günden dört sayfa fazla okuyor. O zaman kutu artı dört. dört fazlası. Üçüncü gün yine kutu dört fazla okuyorsa dörtten dört fazlası kaç olur? sekiz. Kutu artı sekiz olur. Şöyle diyelim. Kutu artı sekiz olur. Üçün, dördüncü günde bakın dördüncü gün yine kutumuz var. Okuduğundan dört fazla. Yani sekizden dört fazlası kaçtır? on ikidir. Artı on iki. Şurada fazlalıkları şöyle yazalım. Kutu art, kutu ilk gün. İkinci gün kutu artı dört. Kutu artı sekiz. Kutu artı on iki. Kaç kutumuz var? bir, iki, üç, dört. Say. dört kutu. Fazlalığımız kaç? sekiz, on iki, sekiz daha yirmi, dört daha yirmi dört. yirmi dört. Peki kitap kaç sayfaymış? yüz sayfadır demiştik. Bu da yüze eşit o zaman. Neye eşitmiş? yüze eşitmiş. dört kutu artı yirmi dört eşittir yüz. E biz burada yine ters işlem yapıyoruz. Yani neye yirmi dört eklersen yüz eder. Neye yirmi dört eklersek yüz eder. Biz de şu anda biz burayı bulacağız. Kutuyu bulacağız. Neye yirmi dört eklersek yüz eder? E hemen yani zihinden yapanların e, kaç dediğini duyuyorum. yüzden işte e, yirmiyi çıkarın seksen, dört daha çıkar yetmiş altı. yetmiş altı dediğinizi duyuyorum. E, zihinsel işlemler, yani önce şöyle onluğu çıkarın zihninizde, yirmiyi çıkarın. Sonra dördü çıkarın, yani seksen kalır, dört daha çıkar. Kaç kalır? yetmiş altı. E, gösterelim şunu. yüzden yirmi dördü bakın ters işlem yaptım yine. Kaç kaldı? sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört altı, bir onluk kalmıştık. Şurada dokuz kaldı. dokuzdan iki yedi, yetmiş altı. dört kutumuz kaçmış? yetmiş altıymış. Bakın dört kutu kaça denk geldi? yetmiş altı. O zaman bir kutuyu bulmak için yetmiş altıyı kaça böleceğim? yetmiş altı bölü dört. Hemen bölelim. yetmiş altıda dört kaç defa? Bakın yedide dört bir defa. bir kere dört dört. Eksi üç kaldı. altıyı aşağı indiriyorum. otuz altıda dört kaç defa var? dokuz defa. dokuz kere dört otuz altı. Çıkar sıfır.
sıfır. E, gördüğün gibi her kutu kaçmış? on dokuzmuş. Kutumuzu kaç bulduk? on dokuz. Kutu eşittir on dokuz. Bize kutuyu mu soruyor? Ya, kutu birinci gündü. Bize kaçıncı günü soruyor? Üçüncü gün. Üçüncü gün nedir? Üçüncü gün kutu artı sekiz. Kutu artı sekiz diyoruz. Şöyle daha itinalı, şöyle sarı kalemle yazalım. Üçüncü gün, üçüncü gün kutu artı sekiz. Kutumuz kaç? Kutumuz on dokuz artı sekiz, o da eşittir. on dokuzda sekizi toplarsanız yirmi yedi. yirmi yedi. Şöyle yapıyoruz. dokuz, sekiz daha kaç eder? on yedi. yediyi yazdık. Elde var bir. E, biri de buraya verdik. Kaç etti? iki. yirmi yedi. İstiyorsanız alt alta yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.